Silah atılmıyor Güvercin çakırtısıdır şafakta yaldı zaman Şadırvanda su Ihlamurlarda ezan Görkemli bir namaz uğultusu Heyhat Hamza Bey camii şerefinden kim kaldı? Kim kaldı eski Selanik'ten? Laternalar sustu Sürahiler tenha Tek kibrit çakılmıyor kim kaldı ittihat ve terakkiden O jön türküler ki hariçten Evrakı mızurra celvederlerdi O fedailer ki barut öksürürler Sakal tıraşları mavi Kırmızı bıyıkları biber Kim kaldı müdafai hukuk cemiyetinden Avcı ceketi Körüklü çizme Astıragan kalpak Bazen ittihatçı Hafif iştirakium, öfkeli kaşları salkım saçak, kumral bıyıkları mahzun, hani felaket tütün içerler, ceplerinde idam fermanları, bellerinde söğüt yaprağı bıçak, ya millet meclisinde mebus, ya kuvayı seyyarede asker, kadehlerde rakı, nazlı beyaz, vani köy korusunun teşrinlerdeki sisi, Gramofonda ince saz, meyhane musikisi O şenliklerden heyhat kim kaldı Ezeli dalgınlığımızın ıslığıdır ney Keman yanlış anlaşılmasından tedirgin Utlar vahim sorular soruyor Öldü Nazım Samilov Sarı Mustafa Yıkılmış Strasnoy Ploskat'ın Saat Kulesi Eski Bolşeviklerden kim kaldı?